Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. El kızı naziktir, elin kızı naziktir, amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller, diller kaynasın, diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Eller oynasın, eller, diller kaynasın, diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. El kızı naziktir, elin kızı naziktir, amanın üzmeye gelmez, haydi üzmeye gelmez. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Evet Serik Ajans izleyicileri, hepiniz Akşam Sefası programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu hafta yine sizlerin karşısındayız. İnşallah güzel bir program olacak. Piyanist Muhammed Gezgin kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin.
Evet, hoş bulduk. Her zamanki gibi yine bugün yine gümbür gümbür geldik. İnşallah coşturacağız, ağlatacağız, güldüreceğiz. Her şekilde devam ediyoruz.
İnşallah. Hoş geldin, sefalar getirdin tekrar. Evet Eşref Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar. Serik sporumuza başarılar dileriz. Ligler başlayacak. İnşallah sakatlık olmadan bir sezon geçirir. Bir üst lige çıkarız inşallah. Temennimiz bu. Teşekkür ederim.
Evet Serik Spor'a buradan başarılar diliyoruz. İnşallah güzel bir sezon geçirirler. Şimdiden kendilerine başarı ve güzel dileklerimizi iletiyoruz. Evet programımız başladı. Muhammed kardeşim sizin sesinizi özledik. Alalım güzel bir eser.
Evet, tamam diyoruz. Evet, benden tüm Serik Ajans izleyenlerine gelsin, tüm Seriklere gelsin, tüm bizi izleyen seyircilerimize gelsin. Her nereden izliyorsanız hepinize gelsin parçamız diyoruz. Şöyle benden bir allı durnam diyeceğiz efendim. Neşet Ertaş'tan diyeceğiz şöyle. Evet, güzel bir parçamızdır. Dinlemenizi tavsiye ederiz efendim. Herkese bol eğlence diliyoruz.
Allı durnam bizim ele varırsan, allı durnam bizim ele varırsan, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Ah gülüm gülüm, kırıldı kolum, tutmuyor elim durnalarım. Ah gülüm gülüm, tutmuyor elim, kırıldı kolum durnalar.